Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugünlerde ne yaptık? Sabah sporunu yapamadık. Sabah sporu yapamazsak biz de akşam sporu yaparız dedik. Neredeyiz? Karşıyaka sahildeyiz. Yine balıkçı arkadaşlar balık tutmaya devam ediyorlar. Yunuslardayız arkadaşlar. Yunusları bilenler biliyorlardır zaten. Buradan biraz ileri doğru gidiyoruz. Buradan ileri gidince neresi var? Biraz uzak tabii bize. Şu anda Karşıyaka var, merkez. Ama o tarafa doğru mu gideriz? Yoksa arkada başka bir yer var. O tarafa doğru mu gideriz? Biraz bu tarafa doğru gidelim bakalım. Balıkçıları seyredelim. Hem yolculuk yapalım, hem sporumuzu yapalım. Sonrasını düşünürüz. Karşıyaka tarafına değil de biz ne yaptık? Feribot taraflarına geldik. Buradan arabalı feribot da var arkadaşlar. Birkaç kere denemiştik. Arabanızla beraber biniyorsunuz. İnciraltı'na, Balçova tarafına, gördüğünüz gibi karşı tarafta. O tarafa doğru götürüyor sizi. Yani trafiği çekmek istemiyorsanız buradan arabalı vapura binip karşıya geçiyorsunuz. Gayet de rahat oluyor. Biz denemiştik. Geçen gün oğlan da gitmiş. 200 lira diyor. Ha, araba yakar yakmaz ama yani o trafiği çekmektense bence buradan feribotla geçmek daha kolayıma geliyor benim. Bugün mesela akşamüstü bir işimiz vardı. Karabağlar tarafına gitmek istedik. Karşıyaka'dan o tarafa doğru giderken 5 dakika gittik. 5 dakika değil, 5 kilometreyi yarım saatte falan gidemedik yani. Onun için ne yaptık, hemen geri döndük. Vazgeçtik, o işi yarına bıraktık. Bunun gibi arkadaşlar böyle feribot imkanı burada var. İnsanlar sahile akşamüstü geliyorlar. Masalarını, sandalyelerini, çaylarını getiriyorlar. Böyle satıcılar da var burada. Her türlü imkanı buradan da faydalanabiliyorsunuz. Çayı, suyu, çekirdeği. Yan tarafta tramvay var. Tramvay buradan geçiyor. Bundan 1 kilometre yukarıda da İzban var. Her türlü ulaşım var arkadaşlar. Burada otobüsler de zaten devamlı çalışıyor. Kimileri burada yürüyor, kimi benim gibi bisikletle sporunu yapıyor. Burası nereye kadar gidiyor? Mavişehir'e kadar. Gayet de güzel bir ortam var. Kimse kimseye bir şey demiyor. Herkes işine bakıyor burada. Gayet de güzel bir ortam. Şimdilik yapacaklarımız bu kadar. Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.